Evet, şu gözün biri burada. Mesken Mahalle Muhtarıyım. Adım Şenol Özdemir. Mahallemizde suyumuz akar geliyordu. Gocuyuna kadar kalmadı. Mesken Güppi mahallemizde. Kaynak suyumuz kesildi. Burada bir sondajımız vardı. Sondajımız yetmedi. İkinci sontaja kazdırdık. O faaliyet geçmedi. Aydem direklerimiz dikmedi. Üçten direk dikecekler dikmedi. Sonra müdürlerime söyledim. Geldiler, baktılar yerinde akar suyumuza yeni kazı yaptılar. Suyumuz bulduk. 2,5'luk. Ahmet Başkanıma, genel müdürüme veya çalışan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Büyükşehir'den memnunum. Ahmet Başkanımdan memnunum. Yani hizmet Büyükşehir'den alıyoruz zaten genellikle.
Yaşar Gerek. Mesken köylü. Önce çoktu. Önce çoktu. Bu teşkilat kurulmazdan evvel çoktu. Adamlar günlerce yer kazıyorlardı. Büyükşehir olduktan sonra tabii takım taklavat, ekipman kurulunca kadar her şey normal gidiyor.